Avrupa ile ilgili en tuhaf şey ne biliyor musun?
Ne?
Küçük farklılıklar. Buradaki birçok bok orada da var. Ama orada küçük bir fark var dostum.
Ne gibi yani?
Bak, Amsterdam'da sinemada bira satın alabiliyorsun. Hem de ucuz kağıt bardaklarda değil, sana birayı bardakla veriyorlar. Aynı bardaki gibi. Paris'te McDonald's'ta bira içebiliyorsun. Peki Paris'te peynirli çeyrek pounder'a ne diyorlar?
Peynirli çeyrek pounder değil mi?
Hayır, orada metrik sistem var. Çeyrek pounder'ın ne halt olduğunu bilmiyorlar.
Peki onlar ne diyor?
Onlar peynirli royal diyorlar.
Peynirli royal.
Çok doğru.
Peki Big Mac'e ne diyorlar?
Big Mac orada da aynı ama onlar Le Big Mac diyorlar.
<laughs> Le Big Mac. <laughs> Peki Whopper'a ne diyorlar?
Bilmiyorum, Burger King'e hiç girmedim. Hollanda'da patates kızartmasına ne koyuyorlar biliyor musun?
Ne?
Mayonez.
Ne?
<laughs> Kendi gözlerimle gördüm. Kahrolası patatesler mayonezin içinde yüzüyordu.